Şimdi efendim tabii ekonomistlerin dedikleri tarz doğrudur ama o mantık içinde doğrudur. Olayların temel yorumları farklı. Ben şahsen temel yorumlarda Batı standartlarından farklı düşünüyorum. Bu standartları aşabilir, yeni ölçüler ihdas edebilirsek o zaman bu ölçüler üzerine bina edilen ekonomide milletimizin çok ciddi rahatlıklara kavuştuğunu göreceğiz ve de mütalaa edeceğiz. Şimdi toplumda çok ciddi bir şey var. Efendime söyleyeyim dengesizlik var. Deniliyor ki bu dengesizliğin düzelebilmesi için tedavülde mevcut olan paranın hızlı bir şekilde dönmesi şart. Eğer biz bunu döndürürsek toplumda kimse parasız kalmaz. Mesela düşünün ki saniyede bir cisim 300 bin kilometre hızla hareket ediyor. 300 bin kilometre hızla hareket eden bir cisim, kabul edelim şurada, şu oda içerisi kadar bir yerde hemen hemen 300 bin kilometreyle hareket ettiği için her yerde var demektir. Yani süratle hareket edildiği zaman her yerde var anlamı çıkar, doğrudur. Ama netice itibarıyla gene yanlıştır. Neden yanlıştır? Siz o kadar süratle parayı hareket ettirmenize rağmen piyasada tedavülde bulunan para güdümlü paradır. Yani para sahibi olan kim? Benim veya sizsiniz. Sizin paranız tedavülde dolaşıyor. Siz bunu ticaretin içine koyuyorsunuz. Siz pazarlamada, sanayide siz kullanıyorsunuz parayı. Güdümlü anlamı şu demek. Yani neticede kazanç yine size geliyor. Evet, bundan istifade eden binlerce insan çıkıyor. Ancak onlar işçi karşılığında bu işe ortak oluyorlar. Halbuki paranın sahibi olarak faraza onların 1000 kişisinin kazandığını tek başına siz kazanmış oluyorsunuz. İşte benim anlatmak istediğim modelde, tarzda ve de düşüncede bu adaletsizlik kısmen değil azami bir şekilde ortadan kalkıyor. Nasıl? Bendeniz diyorum ki biz emisyon hacmini genişletelim. Emisyon hacmini genişlettiğiniz zaman enflasyon bunun karşılığında hemen başlar, o canavar diyoruz ona şimdi, yükselmeye. Doğrudur.
Peki bunun önüne nasıl geçeceğiz? Onun önüne geçmenin nedeni de emisyon mukabili, yani parayı piyasaya ne nispette arz etmişsek o nispette paranın karşılığında üretim yapma araç ve gereçlerini, yollarını ne yapmamız lazım? Çoğaltmamız lazım. Bir misal vereceğim. Bu misallerim çok basit ve herkes bundan anlar. Zaten ben de ekonomik modeller iptidai dönemin insanını düşünerek başlar. Yani ilk dönemdeki insanlar neyi düşünmüşler, ne yapmışlar? Ben de o tarzlar üzerine düşüncelerimi bina ediyorum ve bugüne taşıyorum. Aksi takdirde olaya bugünden başlasak zaten terimler ve deyimlerden anlamayız ki. Anladığımız da yok. Bugün ilim adını konuşan adamlar da derin ve deyim ve terimlerden haberi olmadığı için hep böyle bulaştırıp gidiyorlar. <laughs> Yani söz aramızda. Efendim, şimdi şunu demek istiyorum. Biz emisyon hacmini genişlettik ama hemen parayı piyasaya sürmüyoruz. Avans olarak bunu vereceğiz, bu parayı. Emisyon olarak genişlettiğimiz, diyelim Türkiye'nin bütçesi 800 trilyon. Bir 800 trilyon daha biz bastık. Etti mi sana 1 katrilyon 800 trilyon, 600 trilyon? Ha, ben 800 trilyonu bankalarda bloke ederim. Benim tarzım. Ne olacak sen bankada bunu bloke edersin de ne olur? Ha şu olur. Derim ki vatandaşa ben size avans vereceğim. Tabii bu sözü de söyleyebilmek için bölgelerine göre insanlarımızı eğitmemiz de şarttır. Eğiteceksin onları. Belli bir noktaya getireceksin. O bölgede ormancılık mı hakim, denizcilik mi hakim, ziraat mı hakim, artık el sanatları mı hakim, neyse. Herkesi kendi bölge, kendi yapısına göre nasıl üretici olabilecekse bu şartlara göre eğitmemiz lazım.